Hocam bir çay kimin?
Şehir merkezinde esnaflık yapan Hasan Kıran para yatırmak için geldiği özel bir bankanın ATM'sinde 20 bin lira parayla banka kartı buldu. Kıran bulduğu parayı kartla birlikte bankaya teslim etmek istedi. ATM'ye para girişi yapıp kartı almayı unutan Mert Balta da paranın hesabında olmadığını görünce bankanın yolunu tuttu. Gerçeğin ortaya çıkmasıyla Kıran Balta'ya parasını teslim etti. Kıran hesabına para yatırmak için geldiğinde söz konusu parayı bulduğunu ifade ederek ATM'de ses vardı, ötüyordu. Kartla beraber para duruyordu. İhtiyaç sahibidir, bilemeyiz. Bulduğumuz şekilde teslim ediyoruz dedi.
Biraz para yatırmak için geldik, hesap yatırımı için. Yandaki ATM'de ses vardı, ötme yapıyordu. Baktım kartla beraber 20 bin lira para o şekilde duruyordu. Çektim aldım. Şimdi bankaya teslim edeceğim. İhtiyaç sahibidir, bilemeyiz. Biz aldık 20 bin lira çekilmiş bir şekilde haznede duruyordu. Aynı şekilde şu şekilde teslim edeceğim şimdi oraya.
Balta ise her insanın kendine göre sıkıntıları var. Parayı yatırdım, kart almayı unuttum. Hesabıma baktım para yok. Geri döndüm, bankaya geldim, ATM yutmuştu diye düşündüm. Ağabeyim parayı bulmuş, bana getirdi. Bugüne kadar ne sıkıntısı vardıysa Allah gidersin. Yüreği güzel bir ağabeyim şeklinde konuştu.
Şöyle söyleyeyim, her insanın kendine göre sıkıntıları var bu hayatta. Benim de kendi kafama göre sıkıntılarım vardı. Ben parayı yatırdım, kart almayı unuttum, yalan yok. Geri döndüm, hesabıma baktım, hesabımda da para yok. Dedim ki Allah Allah, bir bankaya gideyim bir şikayette bulunayım dedim. Yani belki dedim ATM yutmuştur. Allah razı olsun abimden. Parayı bulmuş, bana getirdi. Hani bu zamana kadar getirdiğim sıkıntı varsa hepsini Allah gidersin. Yüreği güzel bir insanmış, çok teşekkür ediyorum ona.
Tanışıyor musunuz peki daha önce abi?
Tanışıyorum evet. Simen'le tanışıyoruz.
Balta parayı kaybettikten sonra üzüldüğünü ancak parasının geri gelmesiyle sevinç yaşadığını sözlerine ekledi.
Şöyle üzüldüm. Yalan yok, üzüldüm. Duygulanma yok, üzüldüm yani sen. Şimdi kimse kimseye bir 2 lira vermezken.
Direkt bankaya mı geldiniz paradan?
Bir de bankaya geldim.
Kayıp başvurusu için değil mi? Şu anda parayı buldunuz.
Buldum. Abi sayesinde buldum.
Parası elinde, sıkıntı yok.
Param burada.
O parayı niçin yatırmıştınız peki?
Normal ben hesabıma yatırmak için normal hesabıma yatırdım yani.